Merhabalar, ben Sidar Budak. YouTube kanalıma hoş geldiniz. Biliyorsunuz ki bu kadraja alıştınız. Et üretim merkezimiz, Ataşehir'deki merkez restoranımızın altı bizim bütün şubelerimizin, bütün çiftliğimizden gelen hayvanlarımızın işlediğimiz bölüm, yer. Burası da oranın kasaphanesi. Yine arkamda farklı bir et, sizlere belki de daha önce görmediğiniz bir etle karşılaştıracağım. Daha önce burada ne yaptık? Kobe karkasının videosunu çektik. Çok yağlı, kendi hayvanlarımızın, düvelerimizin mermerimsi dokusu yoğun hayvanlarımızın çektik. Şimdi bugünkü videoda da yaklaştıkça daha çok anlayacaksınız. Daha çok İspanya'da, İtalya'da, özellikle de Fransa'da ama böyle restoranlar olarak gittiğiniz zaman özel menülere koyulan bir etle karşınızdayım. Bu et yaşı 5 veya 6 doğumdan fazla yapmış, damızlık vasfını yitirmiş dişi hayvanların özel beslemesi sonucu çıkan bir et. Hangi ürün nereden çıkıyor bunları da hızlıca anlatmak istiyorum. Hazır arkamızda bir karkasımız var. Ana kemiksel yapının hepsine karkas deniyor. Ve bu karkastan iki tane but, bundan bir tane daha, iki tane de kol dediğimiz dört parçaya ayırıyoruz. Burada da en çok sizlerin merak ettiğiniz ızgaralık etler genelde sırt kısmından çıkıyor. Sırt nereye denk geliyor, nasıl ilerliyor onları da biraz göstereyim. Şimdi şurada tabii ben bunu biraz sonra kemiksiz yapacağız. Bunu masaya koyduğumuzda daha net antrikot nereden geliyor, bonfile, dönerlik etler nerelerden çıkıyor bunları da anlatmaya başlayacağız. Karkastan sırt kısmından özellikle bonfilenin, bifteğin ve antrikotun çıktığı bölgeleri çıkaracağız. Yusuf, şimdi filetoyu çıkartacağız. Fileto dediğimiz şey hem bonfilenin, kontrafilenin beraber olduğu yer. Tabii bu özellikle bu hayvanda yakından sizlere yağları göstereceğim. Şimdi bakın mesela Yusuf Usta oradan çıkartırken yağlılığının fazla olmasındansa işte demin de bahsettim ya videonun girişinde böyle tereyağı gibi renk alması, bu ne anlama geliyor? Bakın demin de anlattım ya, özellikle İtalya ve Fransa'da 5 doğum yapmış dişi bir hayvan düşünün. Yani yaşı da yaklaşık 7 yaş ve üzeri olmak zorunda. Old cow meat deniyor buna. Yani yaşlı dişi hayvan. Ama şimdi sakın altta böyle şeyler yapmayın. Çok affedersiniz, kart sığır anlamında değil. Bakın bu hayvanlar 5 doğumunu bitirdikten sonra veya 6 doğumunu bitirdikten sonra hem süt verimliliği düşüyor hem artık üreme gücü ortadan kalkıyor. Yani damızlık vasfından çıkıyor. Daha sonra sadece bu eti üreten çiftlikler 5 ve 6 doğumdan fazla yapmış inekleri alıyorlar ve mükemmel şekilde besiyle besliyorlar. Benim arkamda gördüğünüz de bizim denemelerimizden bir tanesi. Yaklaşık olarak karkas ağırlığı 450 kilo geldi. Yani canlı ağırlığı 900'ün üzerlerinde. Hani demin dedim ya kart sığır değil. Bakın kart sığır demek böyle zayıf, artık bitmiş, Biz bundan bahsetmiyoruz. Bambaşka bir üründen bahsediyoruz. İşte o zaman da dışındaki yağ çeperinin sapsarı olduğu, sanki tereyağı gibi olan, içindeki mermerimsi dokuyu da birazdan parçaladığımızda göreceksiniz. Acayip güzel olan bir görüntüyle karşılaşacaksınız. Şimdi şu pençetesini alalım buradan Yusuf Usta. Şimdi burası bizim hamburgerlerde kullandığımız kaburga kısmı. Şimdi bunun üzerindeki yağın böyle jölemsi bir kıvam alıyor. Mesela bunu oda sıcaklığına gelmesi için bıraktığımda böyle bir süre sonra jöle gibi bir kıvam alıyor. Şimdi o tereyağına benzeyen sarımsı yağ miktarı, bakın burasını görüyorsunuz. Burası tam pençete kaburga üzeri. Hatta şimdi bakın bu yağ öyle bir yağ ki ben şöyle bunu elimle ısıtayım. Bakın ne hale geliyor, görüyor musunuz? Jöle gibi bir kıvam alıyor. İşte bu demin de bahsettiğim gibi 6 yaşının üzerinde 5-6 doğum yapmış 7 yaşının üzerindeki inekleri, dişi inekleri alıp güzel beslerseniz, iyi bir besleme tekniğiyle yaptığınızda işte buna ulaşıyorsunuz. Bu da bambaşka bir aroma oluyor. Ne oluyor? Ette bir kere mermerimsi doku inanılmaz bir hal alıyor. Bakın şurada flank var, boşluk eti dediğimiz. Bunu bile çıkarttığımızda bakın etin yumuşaklığı, daha pişmemiş, hiç dinlenmemiş, öyle bir 5-6 gün olmuş mermerimsi dokusu. Burası kaburga üstü. Eğer bu tekniği uygulayıp beslediğinizde hem böyle muhteşem yağlı, muhteşem aromalı ve aynı zamanda da mermerimsi dokusu acayip güzel etler çıkıyor. Şimdi biz bu bölgesinden, kaburgadan flank steak dediğimiz şuradan boşluk kısmından çıkartacağımız özel bir etimiz var. Ama sırt kısmı, yani şimdi şurada filetomuz var. Yusuf Usta filetoyu ver bana. But kısmından, şu kalan kısa but kısmından buradan güzel döner yapacağız. Ama burası da anlatmak istiyorum. Bakın bu fileto dediğimiz, daha önce beni takip eden, videolarımı izleyen izleyicilerim bilir. Buradan iki tane et çıkacak. Bu taraftan bonfile, bu taraftan kontrafile. Ama bakar mısınız nasıl o yağa sahip? Şimdi ben buradan hemen bonfilesini çıkartacağım size. Şimdi ben buradan bonfilesinin ilk halini gösterdim size. Şimdi şuralarından hemen fazlalıklarını alacağım. Bonfile ki hayvanın en yağsız bölümüdür. Burada bile nasıl bir yağ dağılımı olmuş, etrafını sarmış. Şu alt taraflarını da hızlıca temizliyorum. Şimdi önce şu bonfilenin kulak dediğimiz kısımlarını ben bir alayım. Üstündeki zarını temizliyorum. Şimdi ben bonfile tarafını temizledim. Şöyle kenara alıyorum.
Yusuf Usta da kontrafilesini yani New York Steak ve strip loin kısımlarını çıkartıyor. İkisini aynı anda ortadan ikiye böleceğiz ve yağ dağılımlarını göreceksiniz. Ki ne bahsetmiştim? Bonfile karkas yapısının içerisinde kemiğin içine doğru büyüyen tek et. Dolayısıyla en yumuşak et. Ama yağlılık oranı da %2'yi 2,5'u geçmeyen bir ettir. Ama şimdi içini kestiğimde o mermerimsi dokusunu göreceksiniz. Şimdi kontrafilemiz de gelsin. Şu fitilini alayım ben. Sen de tam aynı anda ortadan ikiye keselim. Yani daha önce kesmedik, görmedik. Şimdi hep birlikte göreceğiz. Kes Yusuf Usta. Kes, aç bakalım ne çıkıyor. Şimdi bakın. Kontrafilesinde yani büftek dediğimiz ama böyle çok yağlarını strip loin ve özel bölümleri New York steak olarak sattığımız etlerimizin yağ dağılımını gördünüz. Bonfile normalde içi dümdüz bir et olması gerekirken bunun içerisindeki yağ dağılımı, hatta şu sırtından da baktığınızda böyle kılcal damarları içinde görebiliyoruz. Şimdi bakın dışı sapsarı tereyağı gibi. Biz bunu yarım saat boyunca dışarıda bıraksak gerçekten böyle sıvı jelibon gibi bir özelliğe sahip oluyor. Şimdi bu et hem bu sahip olmuş olduğu yağ dokusu, hem içindeki mermerimsi doku, hem yaş olarak ileri bir yaşta olmasıyla beraber aromasıyla bambaşka bir hal alıyor. Şimdi biz sırt etlerinden filetodan New York Steak, kontrafile yani biftek dediğimiz bölümü çıkardık. Bonfilemizi çıkardık premium etlerimizden. Şimdi arkamdaki kol kısmından kaburga ve işte etlerin kralı olan pirzola kısmını Yusuf Usta ile beraber çıkartıyoruz. Buradan kaburgaların olduğu yerden 7 kemik antrikot çıkartacağız. Normalde burası 13 kaburga. İlk 3 ve son 3 kaburga gerdana girdiği için biz 3. ile 10. kaburga arasını kullanıyoruz. Antrikotumuzu buradan çıkaracağız. Ama bakın bu hayvanda sıradan dışında sırt etinin bir yerinden bir dilim çıkartacağım. Ve yaklaşalım, nasıl bir dokuya sahip olduğunu görelim. Şöyle bakar mısınız? Bu tamamen kaburganın üstünde sadece köfte ve hamburgerlerimizde kullandığımız bir et olmasına rağmen nasıl bir mermerimsi doku işlemiş? İşte bu tamamen doğru cins, doğru yaşta ve doğru besleme tekniğiyle, tabii ki de bu bir deneme bizim için. Bu yaşta sapsarı ara sıra yapıyorum bu denemeleri. Sizlerle de bu et deneyimlerimi paylaşmak istediğim bu deneyimsel görseli paylaştım. Bakın, kaburga hayvanın en sert bölgesi, vücudu koruyan. Şöyle parmağımı bastığımda içine giriyor. Orası bile pamuk gibi ve yumuşacık olmuş ki yaşı yaklaşık 8 yaşında bir hayvan. İşte burada neler giriyor? Hayvancılıkta bilimi, endüstriyi Eski geleneksel yöntemlerle iç içe geçirdiğinizde doğru teknik, doğru cins ve doğru besleme yaptığınız zaman işte böyle özel, dünya üzerinde de hatırı sayılır bir özel etleri çıkartabiliyoruz. Daha önce bir videomda o zaman Bayram Usta vardı yanımda. Bayram Usta mizaç olarak böyle biraz sert yapıda. Videonun altına o kadar çok yorum yazdılar ki en son bir tanesinde Bayram Usta kendi yazmış. Ya ben çok mutluyum. O benim kendi mizacım. Yusuf da çok fazla gülmez. Şimdi Yusuf sen de gül de sonra bir sürü şey yazıyor insanlar. Mutsuz musun diye. Şimdi bakın buradan kaburgadan şuradan biz böyle kafes gibi çıkarttığımızda asadolarımızı çıkarıyoruz. Ama şimdi Yusuf buradan ineceğiz, pirzolamızı çıkaracağız ama şu yağa bakar mısın ya? Gerçekten bu arada bu yağlar bizim için çok değerli. Yusuf Usta sen başla. Yağlar bizim için çok değerli. Ne anlatıyorum? En lezzetli et her zaman kemiğe yakın ve yağı yoğun olan etlerdir. Yağ yoğun olan etlerde mesela diyelim ki siz %25 yağlı bir kıyma çekeceksiniz ya. Yani 750 gram et, 250 gram yağ gibi düşünüyoruz ya. Sakın ola sakın gidip yağsız 750 gram bir et alıp dışarıdan da hayvanın başka bir bölümünden 250 gram yağ yapmayın. En lezzetli et kendi üzerindeki yağ ile beraber kıyma olarak çekilen ettir. İşte bu hayvan yaklaşık olarak %25, %30'a yakın bir yağa sahip kaburga kısmında. Biz buradan yaptığımızda köftelerimizi ve hamburgerlerimizi o yüzden bu kadar lezzetli. Hem Etin En İyisi online kanalımda en çok satılan ürünlerden bir tanesi köfte ve hamburger. Hem de bildiğiniz gibi Beefs Burger and Steakhouse markamda ziyaret edenler iyi bilirler. O muhteşem köfte ve hamburgerlerin ve steaklerin lezzeti işte böyle güzel besleme, iyi etlerden çıkartıyoruz. Şimdi kaburgayı ayırıyor ve testereyle gireceğiz. Daha sonra onu kemiksiz hale getireceğiz. Antrikotunu dışarıdan gördüğümün içi bambaşka olacak. Sizler de birazdan göreceksiniz. Dana pirzola ve antrikotun çıktığı 3. ile 10. kaburga arası 7 kemiklik bölümü çıkartırken şu boyun dediğimiz hayvandaki gerdan kısmını önce düşürdük. Bakın burada hemen yine bir dilim alıyorum. Gerdan kısmı bile mermerimsi yağ dokusuna sahip. Bakar mısınız? Ve yani şöyle elimle açsam yırtılıyor et. Müthiş bir aroma oluştu. İşte gene burada sizlerle ilk defa karşılaşacağınız belki bu eti ben kendim parçalayacaktım ama benim o kadar güzel izleyicilerim ve et meraklı insanlar var ki bu deneyimden maruz kalmanızı istemedim. Gerçekten de özellikle Avrupa'da çok değer gören, hatta İtalya'da ve Fransa'da restoranlarda ayrı menü bölümü olarak nasıl böyle Black Angus, Wagyu gibi menülerde ayrı yazıyorsa işte bu Old Cow Meat diye böyle yaşını almış ama özel beslenmiş, kesinlikle sert olmayan, yaşıyla etinin aroması ve yumuşaklığı tam ters olan bu muhteşem eti satıyorlar. Ben de ülkemde kendi çiftliğimde bunları yetiştiriyorum. Sizlere de paylaşmak istedim. Şimdi Yusuf Usta kaburganın üzerindeki bölümü alıyor. Daha sonra testereyle pirzola olan kısmı keseceğiz ve çıkartacağız. Pırlanta dediğimiz etimiz var. Bakın bu gün görmez veya Türkçedeki adıyla gün görmez aslında bacon olan bölüm değil. Burası 7. ile 8. kaburga arasında çok özel bir bölüm. Bakın buradan bir dilim alıyorum. Şöyle görüyor musunuz şu eti? Burası işte pırlanta. Şu kadarcık bir top çıkıyor. Çok da ufak çıkıyor ama işte böyle bir et çıkıyor. Şimdi biz testereyle koldaki kaburga kısmını ayırdık. Yusuf Usta gel sen bunu al bakalım. Hoppa, bunu kemiksiz yap, antrikotunu çıkartalım. Bu bölümden de biz asadomuzu çıkartıyoruz. Yani kemikli kaburgalarımızı. Şurada ama yine bütün hepsini kullanmıyoruz. Şöyle pencere yaklaşık 15 santime 30-40 santim uzunluğunda çıkartıyoruz. Burada da yakından bir şey göstermek istiyorum yine. Bakın bu mermerimsi yağ doku kaburganın ta içine kadar işlemiş ve burada da çok yağlı bir bölüm çıkıyor. Bu da pişerken low and slow tekniğiyle, yani yaklaşık olarak 150 ile 180 derece arasında 6-8 saat pişerken bu yağlar içinde eriyecek ve hem o yaşlı, yaşını almış muhteşem aromayı içine bırakacak. Şimdi Yusuf Usta buradaki bütün antrikotun olduğu yeri kemiksiz hale getirdi. Bakın burada 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12 kemik var. Şimdi burada eğer ki biz bu eti dry age, yani kuru dinlendirme kemikli halde yaparsak dikine böyle dilimlediğimizde dana pirzola çıkıyor. Ama burada antrikot olarak alacağız. Yusuf Usta güzelce kemiksiz hale getirmiş. Şimdi bakın biz bunu bu hale getirdik. Ne yapacağım? Şimdi ben bunu antrikot haline getirebilmek için sıyırmaya devam ediyorum. Üstündeki fazlalıklarını almaya devam ediyorum. Biz bütün çıkan antrikotun hepsini antrikot olarak kullanmıyoruz. Çünkü gerçek antrikot onun tam gözü, yani 3. ile 10. kaburga arası 7 kemikli bölümdür.
Şimdi şuraya aldım. Bakın bu tarafını attık. Yine içine kadar işlemiş sapsarı bir bölüm var. Şimdi burada da bu kadar uzunluğu biz kullanmıyoruz. Şu tarafını da ayırıyoruz ve bunu biz antrikot olarak görmüyoruz. Şimdi demin kontrafilede yaptığımız ortadan ikiye kestiğimizde nasıl bir görüntü çıkacağını daha uzun bir bıçağımızla, şu bıçağı alayım Yusuf Usta. İşte bu antrikotun en önemli yeri, güzel yeri böyle kısa ve güzel olması. İçini keseceğim ve açacağız. Birlikte nasıl bir mermerimsi doku bu hayvanımızın içine işlemiş bakalım. Şimdi şöyle çeviriyorum. İşte görüyor musunuz? Böyle damar damar mükemmel mermerimsi yağ dokusunun tam dağıldığı işte premium bir antrikotu. Dediğim gibi eğer ki bizim gibi düzgün ırk, iyi besleme tekniği, hayvanı yağlanabilecek kapasitedeki bir hayvanı tam onun performansına uygun bir şekilde beslediğinizde böyle mükemmel bir antrikota da ulaşabiliyoruz. Biz neler çıkardık? Sırt etlerinden fileto yaptık. Oradan hem bonfile hem kontrafilesini gösterdim. Antrikotunu gösterdim. Prime steak dediğimiz en değerli bölümlerini gösterdim. Geri kalan kısımlarından buradan asado çıkartıyoruz. Üzerindeki döşetiyle köfte ve hamburgerlerimizi yapıyoruz. O yüzden bu kadar çok beğeniyorsunuz ve güzel oluyor. But kısmından etin en iyisinde çok sattığımız dönerimizi çıkartıyoruz. Ama normal bir döner olmuyor. Ne oluyor? Böyle mermerimsi but eti de böyle mermerimsi dokuda çıkıyor ve o yüzden lezzetli oluyor. Demek ki her zaman için etin yağ dağılımının orantılı olduğu, güzel olduğu, aroma verdiği etler her zaman en başarılı etler oluyor. Evet, antrikotu da yaptık. Hatta bakın neredeyse bir antrikot kadar bölümü de ne diyorum? Biz burasını antrikot olarak kullanmıyoruz. Antrikot köfte ve antrikot kıymalarımızda kullanıyoruz. Ama siz de kasaplarınıza gittiğinizde, ki hatta şuradan bir dilim keseyim de görün. Bakın buradan bir dilim kesiyorum. Bu bile nasıl damarlı, mermerli dokuya sahip. Ama biz bu bölgelerimizden antrikot burger ve antrikot köftelerimizi yapıyoruz. Şimdi genel olarak bugün bu videoda aslında bir karkastan çok sizlere daha önce karşılaşmadığınız, videonun başında da anlattığım, Avrupa'da çok moda olan, ülkemizde çok fazla bilinmeyen, yaşı gereği beslenmesiyle ilgili bilgi olmayan çok özel bir eti beraber parçaladık. Tekrar ediyorum, bu et neydi? Yaşını almış, damızlık vasfını kesinlikle yitirmiş, 5 ya da 6 tane yavru yapmış, artık süt verimi olmayan, doğurganlığını kaybetmiş dişi hayvanları Yoğun mermerimsi dokuya ulaşabilmek için pamuk çekirdeği, mısır, arpa ve dağ otlarıyla besleyerek onu yağlandırdık. Evet, bu yağlanmayı biz düve hayvanlarımızda, dişi hayvanlarımızda ve black anguslarımızda, red anguslarımızda sağlıyoruz. Ama bu hayvanımızın farkı neydi? Sapsarı, sanki gördüğünüzde tereyağı kıvamında olan bir yağa ulaşıyor. O yağ biraz oda sıcaklığında bıraktığında böyle jölemsi, jelibon gibi bir hal alıyor. İşte bu tabii ki de biz her etimiz bunun gibi yağlı ve mermerimsi dokuda. Ama burada sizlerle paylaşmak istediğim neydi? O sarı yağın ne olduğunu, gerçekten özel bir et olduğunu, o hayvan yaşlanırken vücudundaki aromaların farklı olduğunu ve o yaşa, o seviyeye gelmiş hayvanı eğer doğru tekniklerle bizim yaptığımız gibi beslediğinizde böyle muhteşem pamuk gibi etlerin çıktığını kendim gördüm. Sizlere de paylaşmak istedim. Yepyeni videolarda, yemek tariflerinde ara ara böyle bilgi videolarıyla sizlerle görüşmek üzere diyorum. Yusuf'a çok teşekkür ederim.
Sağ olun.
Yusuf da çok uzun yıllardır beraber bizimle çalışan, çok sevdiğim mesai arkadaşlarımdan bir tanesi. Bugünkü videoda bana yardımcı oldu. Çok da teşekkür ediyorum. Yeni videolarda görüşmek üzere diliyorum. Bay bay.